Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 10. bölümünde MY Geometri 3 kitabından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Şekilde ABC noktaları doğrusal olup BDC bir dik üçgendir. D noktasının apsisi eksi 6 ise C noktasının apsisi kaçtır diye soruyor. Şimdi burada verilen doğrunun denkleminde x yerine 0 verirsek y eksenini kestiği noktayı, y yerine 0 yazarsak da x eksenini kestiği noktayı bulabiliriz. Dolayısıyla buradan x yerine 0 verdiğinizde gördüğünüz gibi y eşittir buradan eksi 8 gelmiş oluyor. Y gördüğünüz yere 0 yazarsanız da x eksenini kestiği nokta yani x eşittir eksi 16 gelmiş oluyor. Yani doğrunun x eksenini kestiği nokta burada A noktasıdır. Burası eksi 16 olmuş oldu. Y eksenini kestiği noktada B noktası, burası eksi 8 oldu. Dolayısıyla D noktasının apsisinde zaten eksi 6 verdiği için burası da zaten eksi 6 olmuş oluyor. Buradan sonra şunu fark ediyorsunuz. Bakın burada burası dik üçgen. Burası 6 birim olmuş oluyor. Burası eksi 8 olduğu için bu noktada burası 8 birim olmuş oluyor. Burada gördüğünüz dik üçgende 6, 8, 10 üçgeni olmuş oldu. Yani burası 10 birim. Burası eksi 16, burası eksi 6 olduğuna göre bu aradaki mesafe de zaten 10 birim olduğunu görüyorsunuz. Burada oluşan dik üçgene baktığınızda zaten ikizkenar üçgen olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra bize C noktasının apsisini sorduğuna göre burada şöyle bir işlem yapabiliriz. Ya bunu bulmanın birçok yolu var. Ben şöyle yapacağım. Bir kere buradaki üçgen 6, 8, 10 üçgeni. Burada da bir diklik olduğuna göre ben burada C noktasından bir tane dik indirirsem burada oluşan dik üçgen de aslında 3, 4, 5 üçgeninin katı olmuş olur. Bunu anlamak için şuradaki onu şimdilik siliyorum daha net görebilmek için. Şurada harflendirme yapacağım. Örneğin ben burada C'den indirdiğim dikme ayağını H dersem daha sonra şuradaki açıya harf vereceğim. Buraya alfa dersem alfa 90 ise örneğin şuradaki açıya ben beta dediğimde beta 90 ise şuradaki açıya alfa kalıyor. Alfa 90 ise burada gördüğünüz 3 açı da beta gelmiş oluyor. Buradan sonra alfa beta üçgenler 3, 4, 5 üçgenin katıdır. Bakın buradaki üçgende alfanın karşısı 3'ün katı 6 olduğu için beta'nın karşısı burası 8 birim yani 4'ün katı. 90'ın karşısı da 5'in katı olduğuna göre aynı işlemi biz burada yazabiliriz. Yani dolayısıyla gördüğünüz gibi alfanın karşısı gördüğünüz gibi 3K, beta'nın karşısı 4'ün katı olduğunu söyledik. 90'ın karşısı da zaten 5'in katı olduğunu biliyoruz. Buranın tamamı da 10 birimdi zaten. Oranın 10 olması için de gördüğünüz gibi şuradaki uzunluğa da 10 eksi 4K kalmış oluyor. Onu da bu şekilde yazabiliriz. Biraz daha düzgün yazarsam şu uzunluğa gördüğünüz gibi 10 eksi 4K kalmış oldu. Şimdi buradan sonra K'yı bulduğumuz zaman zaten soru bitecek. Apsis ve ordinat çıkmış olacak. Dolayısıyla ben burada bir benzerlik yapacağım. Burada HC uzunluğuyla burada Y ekseni birbirine paralel olduğuna göre burada gördüğünüz iki üçgende bir benzerlik yaparsanız temel benzerlik 3K'nın 8 oranı, yani burası zaten 8'di. Dolayısıyla o benzerliği yan tarafa yazıyorum. 3K'nın taban oranı yani 8 oranı eşittir 10 eksi 4K'nın tamamının oranı. Dolayısıyla oradan da 10 eksi 4K'nın tamamı da zaten orada 16 idi. Burada gerekli sadeleştirmeyi yaptığınızda 8 16 sadeleşir. Burada 1 bölü 2 oranı geliyor. 1'e 2 oranı. İçler dışlar yaptığınızda 6K eşittir 10 eksi 4K'dan. Buradan 10K eşittir 10 gelmiş olur. K da buradan gördüğünüz gibi 1 birim gelmiş oluyor. Şimdi K değeri burada 1 olduğuna göre bunu yerine yazdığınızda zaten C noktasının koordinatları çıkmış olacak. Şu an C noktasının koordinatlarını K cinsinden yazarsak apsis burada gördüğünüz gibi 4K 6'nın eksilisi olması gerekiyor. Hatta yerine yazalım direkt. Burada 4K dediğimiz ifade 4 çarpı 1'den 4 oldu. 3K dediğimiz ifade de 3 çarpı 1'den zaten HC uzunluğun burası 3 gelmiş oluyor. Toplamda şurası gördüğünüz gibi 10 birim. Zaten bize apsis soruyordu. Dolayısıyla üçüncü bölgede olduğu için C noktası eksi 10'a, yüksekliği de 3K yani 3 birim olduğu için ordinatta gördüğünüz gibi eksi 3 olur. Soruda bize sadece apsis sorduğu için cevabımız gördüğünüz gibi B seçeneği eksi 10 olarak gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.